İşlemine göre A artı B kaçtır? Bir çarpanlarına ayırma sorusu. Burada ortak olan parantezi alıyoruz. A küp B eksi A B karede ortak parantezimiz nedir? Her iki A tarafta da olan A B. Burada A B parantezini aldığımda ne kalacak? A kare eksi burada A B parantezini aldığımda B kare kalacak. Bu da eşittir yirmi dört. Şurada da A B parantezini aldım. Burada ne kaldı? A B parantezini alınca A eksi burada A B parantezine alınca B kaldı. O da eşittir üç. Her iki tarafı birbirine böldüğüm zaman A B'ler gidecek. yirmi dört bölü üç sekiz olacak. Yani A kare eksi B kare bölü A eksi B eşittir sekiz. A kare eksi B kareyi açıyorum. iki kare farkıdır. A eksi B çarpı A artı B. Bunu da bölü A eksi B diyorum. A eksi B'ler gittikten sonra A artı B kalıyor. Kaça eşitti arkadaşlar? sekize. Dolayısıyla A artı B kaç olacak? sekiz olacaktır.